Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle birlikte PES 2024 eFootball çekiyoruz. Evet arkadaşlar, önceki videomuzda Brawl Stars videosu çekmiştik. Şimdi ise PES 2024 eFootball çekiyoruz. Daha fazla böyle oyunlar istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. 10.000 abone yolunda. Evet, oyunumuz açılıyor. Arkadaşlar, sizin eFootball'da kolektif gücünüz kaç? Hangi oyuncularınız var? En sevdiğiniz oyuncu kim? Mutlaka yorumlara yazın. Şöyle oyunun sesini biraz kısayım ben. Yani oyunun sesi çok açtım da sesim çok gelmiyor. Videoda yani çok çıkmıyor, o yüzden. Evet, maçımız açılıyor. Evet, size ilk önce takımımı göstermek istiyorum. Takımım böyle. Yeni Dembele çıkardım, Osman Dembele ve 99 Bellingham almıştım sanat oyuncu listesinden. Yedeklerim böyle. Yani ben kadromu açıkçası beğeniyorum. Delete kırmızı kartlı olduğu için bir maç yok. Maç diyelim. Ne oynasak acaba? Yapay zekaya karşı mı, ligim mi? Düşündüm, düşündüm. Yapay zekaya karşı oynayayım. Ya pardon. Yapay zekaya karşı ama ligimde. Arkadaşlar, ligimden oyuncu falan kiralayabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. Mesela ben kiraladığım oyuncu Albert Ferrer. Kimin yerine alsak Bellingham'ı? Suarez'in yerine alalım. Kimmich de var ama Kimmich'i bekletelim biraz. Çünkü Albert Ferrer var onun yerinde. Sözleşmesi 2 maç kalmış. Size puan takas et. Burası değil. Lig tablosunu göstereyim. İkinciyiz. Birinci Fenerbahçe. Üçüncü Beşiktaş. Dördüncü Başakşehir. Altlarda sonuncu İstanbulspor. Gerçek hayatta da yani küme düşmüşlerdi galiba, evet. Hemen maçımıza geçelim. En iyi oyuncu şeklinde. Daha çok böyle ligim mi istiyorsunuz yoksa futbol ligi mi, onu söyleyin. Bu arada Ronaldo ve Musiala aşağı bakıyormuş. Tamam, geri kalanlar güzel. Değiştirmeye gerek yok. Hemen maçımıza geçelim. Maçımız başlıyor. Samsunspor vs Galatasaray. Oyunun sesini şimdilik biraz açayım. Tamam. Böyle iyi galiba. Evet. Ve maç başlıyor. İnşallah yeneriz. 3 puan çünkü şampiyonluk yolunda aynı gerçekteki bir derken şimdi geliyoruz. Mbappe atar mı buradan? Keşke vurmasaydık.
Deneyeyim dedim. Belki bir ihtimal. Belki. Nikan. Arkadaşlar böyle kolay olduğunu zannetmeyin. En iyi oyuncu ve en iyi oyuncudan sonra çok zorlaşıyor maçlar. Yani zor oluyor. O yüzden Raman. Arkadaşlar bu arada sizin benim takımdan en, en çok sevdiğiniz kişi kim? Bunu da yorumlara yazmayı mutlaka unutmayın. De Bruyne iyi vurur oralardan. Kevin De Bruyne. Arda indiremedi Arda Güler. Tight. Arkadaşlar ligim videosu çekerken spikerlik yapayım mı yoksa normal böyle mi konuşayım yani YouTube videosu çekerken? Spikerlik mi yapayım yoksa böyle yani gol diye falan bağırayım mı yoksa normal düzgün mü konuşayım derken şimdi Arda uf pası, arkadaşlar pası gördünüz mü? Kevin De Bruyne. De Bruyne çekti topu. Kevin De Bruyne. Ayıp Beneser. Gerçek hayatta Galatasaray Hatayspor'u son dakikalarda Batman'in golüyle 1-0 yendi. Mbappe kaldırdı Haaland. Offside. Nasıl ya? Nasıl offside? Maşallah herkes de offside'daymış. Okan Koçuk. Kocuk. Bakalım şimdi Raman. De Bruyne. Vurur oralardan. Vurur oralardan Okan. Arkadaşlar uzaktan deniyorum. Böyle fantastik bir gol atmak istiyorum. O da bazen olmayınca işte olmuyor. Girmeyince girmiyor. Mujah. Albert Ferrer. İki maçı da kalmış onun. İki maçtan sonra elveda Ferrer. Oo Raman. Erkeğim. Nuno Mendes. Mendes'in asisti fazla. Yani olsa olsa burada asist kralıdır. Hatta bakalım hemen belki görünür buradan. Nuno Mendes oyuncu ayrıntılı. 16 asist. Bence gol kralıdır. Bence tabi. Güzel özellikleri var. Özellikle hızlanma ve dayanıklılığı mükemmel. Bence asist kralı. Bir de Arda'ya bakalım. Arda'nın da asistleri fazladır diyeceğim de 3 asisti var. Başka kim olabilir? Mbappe, Haaland ikilisi bugünlerde çok şey yapmaya başladı. 32 gol, 13 asist. Yine de şeyden fazla değil. Fazla değil yani. Messi'ye bakalım. Bu da yani iyi oynadı. Bu da 13 asist. Vay, Messi de bayağı asistte oynamış.
Şu anda 0-0'lık bir eşitlik. Arkadaşlar tatil bitiyor. Tatil bittiği için belki YouTube'a bir ara verebilirim. 15 yani ara tatile kadar. Çünkü yani yeni sınıf, yani yeni sınıf değil de 6'ya geçtim ben. O yüzden dersler biraz zor olabilir. Çalışacağım mutlaka ama bu arada gol attım. Yani okul başlayınca videolar ara tatilde gelebilir ama onun da bilgisini vermiş olayım. Yani gelir ama çok hemen gelmez yani, bir Kasım ara tatili biliyorsunuz Kasım'da başlıyor. Yani Kasım'da gelirse haftada iki tane bir video yüklerim yani. Onun da bilgisini vermiş olayım şimdiden. Arkadaşlar bu da tatiliniz nasıl geçiyor? Son günlerdeyiz. Ağustos ayına girdik. Eylül'de okullar açılıyor. Raman bu arada dikkat edelim. Kayalım şöyle, sıyrıldı. Bade. Arkadaşlar neden bu arada Delit kırmızı kart cezalı değil? Ligimde görmedim. Liginde görsem aman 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 aman. Oo, Bade. Kritik bir müdahale. Leandro Bade. Muja ne kadar akıllı. Mbappe mi çarptı o? Martinez hadi kalk ayağa. Tamam şu ben kalecisini anladık. Ya hocam bitirme, atağa kalkacağız ya. Arkadaşlar e-futbolda en gıcık kaptığım şey bu. Tam atağa çıkacakken maçı bitiriyor ilk yarıyı. Ya bırak da atağımızı kalkalım be ya. Bakın bakın şimdi ne yapacağım. Ya dudak uçuklatan vuramıyorum. Vurursam çok geç kalırım. Az daha Haaland alıyordu. Tan. Carlos Holse, Gvardiol. Kaptan bu arada galiba, evet. Dembele. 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 Hız makinesi. Ama ortası kötü. Keşke o kaleye gitseydi belki gol olurdu. Derken Witsel. Kevin De Bruyne. Carlos Holse. Aman aman. Erling Haaland indirdi Dembele'ye. Dembele. Son anda kaleci. Kornerden bir gol gelir mi? Neden olmasın? Arda Güler hem de kullanıyor korneri. Yani belki bir ihtimal. Denemeye devam. Ne zaman gol olur o zaman ben bırakırım. Belki ama o da. Bir de yine şuradan bir deneyim olabilir. Oo. Gvardiol çıkarmadan verdi Mendes. Mendes. Ne Okan Koçukmuş arkadaş be.
Ferrer'den sıyrılamadılar. Witsel. Dembele. Hadi be, keşke o çalımla geçseydik var ya, ne güzel olurdu. Yorulan var mı ki? Bir takımımıza bakalım mı? Yo, herkes daha iyi. Arkadaşlar Neymar'ı almıştım geçenlerde. Arkadaşlar buna inanmayacağınız size bir şey söyleyeceğim. Bu Alessandro Del Piero Epic ve Showtime Guardiola bedava toplan çıktı. Del Piero yani ilk oyuncumuz. Yani yorulan yok o zaman. Oo, Dembele mi nefis hareket. Orta Haaland. Ah be. Hadi kaptık. Hadi be. Arkasına nasıl gitmedi o? Ah bir gitse. Ah ah. Arkadaşlar bu arada Eylül ayında bir güncelleme geliyormuş. O güncellemeyle beraber eFootball 2025 olacakmış galiba. Şimdi Dembele. Dembele. Orta Haaland. Oğlum nasıl atamadı bunu? Direkt kafayı vursan gol ya. Ya oyuncu değişikliği biz de yapacağız bence. Yaparız yani. Evet, Dembele bayağı yorulmuş. O zaman Dembele'nin yerine bir Belli gol çekelim. Burada bunu arayalım. Tamam. Bellingham göbekte falan. Ama genellikle OOS'de oynuyor. Ya forvette de oynayabiliyor da yani orada Haaland'ımız var. Bellingham bu arada ilk defa oynayacağım Bellingham'ı. Aldım, hiç oynamadım. Direkt bastım. Yani seviye bastım Bellingham. Acaba gerçek gol sevincini yapıyor mu ki? Şöyle ellerini açıp hani Real Madrid'de. Nano. Mendes aman. Son dakika gol yemeyelim. Haaland indirdi Bellingham. Bellingham. Uuu, hareketi gördünüz mü? Bellingham vurdu. Abi bu hareket neydi? Şimdi aman dikkat edelim. Yani bu yapay zekanın aklı hiç belli olmaz. Bola. Bellingham kalk hadi kalk. Of bu nasıl bir pastır. Ama kontrol eden de biraz kötüdür. Ama Witsel de alır onu. Witsel. Oğlum sen hücumda ne işin var ya? Bellingham çok yere düşer oldum bak, gözüme çarptı o. Nikum aman.
De Bruyne aman aman dikkat ederim. Nano yerden aman. Aman demekten artık dilim yoruldu. Belli gol, belli gol, belli gol. Lan neyse belli gol. Hocam burada mı bitirilir ya? Neyse ki kazandık ama hocam burada bitirilir mi ya? Tam Bellingham oyuna girmiş gol atacakken. Oyuncu derecelerine baktığımızda Bellingham kaç almış? 6.4. İyi yine girdiğinde. Witsel müdahaleden dolayı maçın adamı Mbappe ama gol attığı için. Sağ ol eyvallah. Fenerbahçe yenmiş. Tamam, klasik zaten. Aa, İstanbul Başakşehir tekrar 3. olmuş. Evet, 2 puan var Fener'le aramızda. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Daha çok böyle PES videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.